Yeni videodan herkese merhabalar. Birinci Çınar Motosiklet Festivali'ne gidiyoruz. Fatsa'da ilk defa yapılan festival. Bugün Cuma, festivalin ilk günü. D J konseri olacak, canlı müzik olacak. Bu akşam, yarın da Zafer Bayramı zaten. Konvoylar olacak. Bu videoda bunları izliyor olacaksınız. Sizinle yeni mikrofonla konuşuyorum. Eski mikrofonum Nevşehir gezisinde bozuldu. Zaten bir önceki videoda bunu anlamışsınızdır <laughs> bozulduğunu. Çünkü konuşamadan bir ses kaydı atmıştım. Umarım bu yeni mikrofonun ses kalitesini beğenirsiniz. Bizi neler bekliyor görelim. Şimdi e, yeni yine bir motosiklet e, kulübü Anadolu Gençlik e, oraya e, davet ettiler. Ben de o gruba dahil oldum. Bugün bu festivalde e, Anadolu Gençlik e, Kulübü ile beraber takılıyor olacağım. Yani en doğru kullanabileceğim cümle bu sanırım. E, ben de bilmiyorum, ilk defa hayatımda motosiklet festivaline katılacağım. Çok böyle kalabalık konvoyları da sevmiyorum açıkçası. O yüzden mümkün olduğunca en arkadan gelip size de gösterebildiğim kadar göstermeyi umuyorum. Şu an festival alanına yaklaşık iki yüz metremiz kaldı. Evet, herkes standını kurmuş sanırım. Bakıyoruz. Bizimkileri arıyoruz şu anda, bulamadım. Görebildin mi Talip abileri falan?
O yanda sergi açmışlar mı?
He?
Onlar o yanda sergi açmış mı?
Bilmiyorum ki.
Ya onlar büyük ihtimal var ya.
Şu motor onların la. Turuncu var ya. Kawasaki mi kanka şu turuncusu? Ha, tamam, buradaymışlar.
Johnny hiç sevmedi. <laughs> Gel gel. Videoya devam ediyoruz. Millet bir arada toplanmadığı için etrafı çekmek istedim. Çok kalabalık var. Her şehirden gelmişler ama bir arada toplanmıyorlar. Şimdi düzgünce şey yapmaya çalışacağız. Bakalım. Emre'yi de bekleyelim. Kayıt var bizim.
Var mı? Tamam.
Çadırda olan motosikletçiler, çadırda olan misafirlerimiz, bak lütfen bak orada oturuyorsunuz, oturmayın. Burada insanlar kopuyor.
D J haklı.
Ya. Moto yirmi üç Elazığ grubuymuş burası. Burada Sivas Göktürk Moto Kulübü diye söylüyor. Fark etmez, döneceğiz zaten biz ya.
Kayseri değil mi? Bak eski kasa harbine bak.
Kayseri'den de gelen olmuş. Kayseri mi diye sorduklarına göre. Benim gidon gevşedi bu arada. Şeyi hiç tutmuyor. Şöyle koyayım ya. Koy öne koy.
Çok kötü tostlar.
Dostlarınıza bakıma alın apostlar. Dostlarınıza yakın olur abekozlar. Elimize geçti neredesin apoplar. Yoksa salonu ayakkabı boya kozlar. Az konuşana kurdele takacaklar. Kara tahtaya da fazla yazacaklar. Yükselen ben değilim bak asansör. Şayet beni uçarken görürsen senin gözün kör. Peşimde onlarca yalaka sahte dostlar. Elinde sonunda yalnız bırak onu dostlar. Bir bakın derken şöyle ben içine girdim.
Öyle.
Bu ortam işte böyle. Bu nasıl iş söyle. İpi konmuş alemin çivisi çıkmış illerim. İnadım inat giderim tersine dilim fenerim. Yol uzun bebek dikenli çok uzundan ben tükendim. Yok sanırım bir tane kimi zamanda yalnızdım avare gezdim bak ne hale geldim. Kim nasıl bak işte öyle gördük biz biz nokta koyduk bitti. Her bir yandan çektiler şu etimiz saklı kancaları ve her gün engel ettiler. Belli var bir korkuları bu yanı plaka korkutu. Herkes sanar dengimdir kimse bilmez. Fatsa eşlik et.
Plaka yerli
bak sırtı terli. Eski hali yok ne olacak?
Wow wow wow.
Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar.
Plaka yerli bak sırtı terli çok Eski hali yok Wow wow wow.
ve başı dertli bak. ne olacak? Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar. Sallan haydi sallan haydi Fatsa benle sallan haydi sallan haydi sallan haydi Fatsa benle sallan.
Hey hey. Ha ha.
Öyle bir yerdeyim ki dünya pek küçüldü. Tek bir yanı çok küçüktü. Geldiğim yer hep gürültü. Tek sıkıntı çektim millet safeden kazandı. Bizimle raks edenlerin kaçında var yürek. Birçok çakal rapin önünde tek bilek. Birçok kanal taraflı yazdı gazeteler yalan ve çok samimi dostlarım var. En önemlisi ise biliyorum ki yükselen ben değilim alçalan duvarlar.
Sadece ve sadece.
Çok fazla dikkat çekti bu taktik değildi. Gene de patladı herkese panik. Buna tanık olan her genç yazsın.
tarihi
Bir işe yaramazsa bu durum en alt Bir bakmışsın teker teker dökülmüştüm.
katta. Dostlar.
Ve adları hep sana kalır ve unutulur gidersin. Yükselirken ekmek yerken yere düşerken saçmalarsın. Yükselen yok. Güneş doğdu kuy kasılma. Söyle.
Plaka yerli bak sırtı terli çok Eski hali yok
ve başı dertli bak. ne olacak? Helal. Plaka yerli bak sırtı terli ve başı dertli bak eski hali ne olacak? Yükselen ben değilim bak alçalan duvarlar.
Haydi sallanalım.
Teşekkürler.
Bir de bana diyorlar ki motorcuları niye seviyor? Aha bunlar.
O süper.
Hadi.
Haydi bas.
Sesini aç yaşa doya doya. Ritmi tut kıvır sağa sola. Bu gece yaşıyoruz çek baba. Yükleniyoruz TikTok'a.